Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, herkese merhaba. Güzel bir pazar günündeyiz. Sabah bir dalış yaptık. Maalesef balık vuramadık. Yanımda Mesut abiyle beraberim yine. Mesut abiyle birlikte sabah bir dalış yaptık. Balık vuramadık. Şimdi farklı bir meradayız. Bakalım bir de burada deneyeceğiz. İnşallah güzel bir av yaparız diye düşünüyorum. Bakalım nasip artık. Hadi denize geçelim abi. İçeri doğru Mesut abi, içe doğru. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. Geri bastırınca kaçıyor. <laughs> Büyük diyorum, bastırdıkça geri kaçıyor içe doğru. Buz gibi su, buz gibi soğuk su. Ama Allah'tan şu patikleri almışız ya. Yoksa neydi o ya? Ayağımız sıcak çok şükür ya. Ayağın sıcak tutacaksın abi.
Güzel bir pisi balığımız oldu. Güzel bir pisi balığı yakalamış olduk. Bu video çekildiğinde henüz kıştı. Henüz av mevsimi olmadığı için meralar boştu. O yüzden biz de yaza hazırlık olması açısından dalış egzersizleri yapmaya karar verdik ve başlıyoruz. Koronavirüsü sebebiyle henüz dalışlara gidemiyoruz maalesef. Umarım en kısa zamanda bu problemleri atlatırız ve denize kavuşuruz.
Su altı dünyasında en önemli olaylardan biri de kulak eşitlemeyi doğru yapabilmemiz. Malumunuz basınç altında kaldığı için kulaklarımız, bu basıncı düzeltmek için yutkunma hareketini yapmamız gerekiyor. Burada kullanılan tekniklerin en iyilerinden bir tanesi de Frenzel tekniğidir. Frenzel tekniği ciğerdeki havanın kontrolüyle değil, dilin piston gibi kullanılarak havanın ağız boşluğunun gerisine itilip epiglottan geriye dönerek basınç uygulanması ve kulağın eşitlenmesiyle yapılan bir teknik. Bu teknik üzerinde karada yaklaşık bir ay bir çalışma yürüttüm. İyicene tekniği uygulayabilmek için. Burada da su altında tekniği tekrar tekrar deneyerek eşitlemeye çalışıyoruz kulağımızı. Arada bir Valsalva'ya kayıyor. Daha önceden Valsalva tekniğini kullanıyordum. Burada da yaparken Frenzel'i uygulamaya çalışırken arada bir Valsalva tekniğini yapmak zorunda kalıyoruz.
İyi nefeslenemedim ya.
Bir diğer konu ise yeni başlayan arkadaşlara özellikle söylüyorum. Ben eğitim videosu çekmiyorum. Hatta şu an bu videoyu sizinle beraber izlerken yaptığım birçok hatayı da kendim görüyorum. Yeni öğrendiğim bilgiler sayesinde izlerken yaptığım teknik hataları görüyorum. Bu videoları çekmekteki temel amacımız sizlere maceramızı, eğlenceli geçirdiğimiz vakitleri göstermek. Sizlerin de izlerken keyif aldığınızı düşünüyorum. Çünkü ben diğer arkadaşları izlerken gerçekten keyif alıyorum.
Kulağı böyle eşit yapmıyor ya. Dur bakayım bir daha bir deneyeyim. Çeneni oynat öyle yaptım daha. Çeneni böyle, böyle yap suyun altında eşitleniyor. Ben öyle yapıyorum eşitliyor.
Tekrar tekrar denemeye, egzersiz yapmaya devam arkadaşlar. Biz dalış yaparken özellikle en çok dikkat ettiğimiz konulardan biri de birimiz dalış yaparken diğeri onu izliyor ve takip ediyor.
Bu kısımda dudaklarım bayağı bir garip çıkmış. Sanki epiglotla alakalı nefesi epiglotta durdurmayla alakalı bir sıkıntı var gibi duruyor. Bir sonraki dalışlarımda da dikkat edeceğim. Mesut abi keyif çatı. Arkadaşlar koronavirüsün geçmesini bekliyoruz. En azından bu konuda alınan önlemlerin azalmasını bekliyoruz. Ondan sonra çok güzel, eğlenceli, güzel vakit geçirebileceğiniz videolar gelecek. Su altı yarışmaları, balık avları videoları gelecek. Eğer bunları takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.